Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yurt dışı abur cuburlarını deniyoruz. Bu sefer ben kendim gittim. Babam gitmedi. Değil mi baba?
Evet.
Babamla ikimiz gittik yani.
<laughs> Evet, ikimiz gittik.
Diyebiliriz. Bayağı şey aldık. Çok da değil aslında yani. Nasıl denebilir? Babam var yanımda, tatacağız, test edeceğiz, puanlayacağız.
Bir de artık çoğu şeyi ben yurt dışında gördüğüm şeyi Türkiye'de de görüyorum.
Biliyorsunuz.
Bayağı Türkiye'de bir şey var.
Evet, Türkiye'de de çıkartıyorlar gibi diyebiliriz artık. Ama yurt dışı tabii ki iyi ama biz yarısını getirdik. Kuzenlerimle gittik. Yarısını biz aldık, yarısı onlar aldı. Bölüştük yani.
Tamam, ilk önce kapalı kutuları mı gösterelim? Ne olduğunu.
Ha, yok, tek tek gösteririz. Eğer bu videoyu yaptıktan sonra da ne içeceğim?
Hangisini göster.
Hı. Onunla birlikte. Yaptıktan sonra da kuzenimle birlikte de çekebiliriz bunu onlarınkiyle.
Bir içecek mi?
İlk sen seç, neyle başlayalım? O zaman başlayalım.
Tamam, bunu açacağız. Ondan sonra şey yapalım. Ben şununla başlamak istiyorum. En büyük poşetim.
Arkadaşlar, Haribo pasta fruta sayıyor diyor. Nerede
Göster bence. Yaklaştır kameraya bir.
üretildiğine falan da bak.
Almanya. Haribo Almanya'da.
Almanya. Almanya şöyle göstereyim.
Evet. Şimdi aslında bu hepimizin bildiği bir şey. Neydi? Haribo şeker. Sadece ben şeklini Türkiye'de görmedim.
Evet.
Bir de şey, bayağı da zorlandık. 3-4 rengi var. Ben bir rengini deneyeceğim çünkü bu kadar şeker bana fazla. Can da bir tane deneyecek. Biz çünkü şekere karşıyız.
Yarı yarıya deneyelim bence.
Oo, ben kırmızı deniyorum.
Aman.
Yakışık gibi.
Öyle.
Ekşiyi de istemem ama. Bunu gösteriyorum. Kaç euroya aldığımızı hatırlıyor musun?
Kaç euro? 3,5-4 euroydu.
Var mıydı o kadar?
Hı hı.
3,5. Yani Türkiye'de çok daha ucuz tabii. Bu 80 liranın üstünde.
Tercih etmedim. Puanın kaç?
Hepsini şey yapayım. En beğendiğimiz diye şey yapalım. Bu arada buna göstereyim. Frutti Extra'nın bal kabaklısı. Bilmiyorum, sevdin mi?
Evet.
Bu Türkiye'den. <laughs>
Evet. Bu balkabaklı değil ki.
Sıra sende.
Bu balkabaklı değil ki.
Sen seç. Ne?
Kavun.
Kavunlu mu? Hı.
Evet, bak bir tane.
Şekli bana bal kabaklı gibi. Vallahi kavun yer gibi ha.
Evet, gerçekten kavundan daha fazla tatlı.
Değil mi? Ağzını kapat da dökülmesin.
Evet, neyle başlayalım?
Bu da baba şeyi bu da. Arkadaşlar.
Ne seçelim?
Önerisi. Hadi biraz hızlı olalım çünkü bayağı ürünümüz var. Sakızları sona bırak bence.
Ona çok benzer bir şey şimdi.
Bunu da alacağım hadi.
Ne o?
Bu.
Oo. Bunun bir tanesini aç bence.
Bence de.
Şimdi arkadaşlar ilk önce poşeti göstereyim. Bu değişik bir şey. Bu
Bu 2 euroydu.
2 euro yani 50 lira.
40 lira.
Ha 40 lira, biraz da euro pahalandı.
Evet.
Dolayısıyla 40 liranın da üstüne çıktı.
Bunun yapım yeri neresiymiş?
Bunu nasıl bir malzeme aldık biliyor musunuz? Bu değişik, sırf buna benzer hiçbir yerde görmediğimiz değişik enteresan şekerlemelerin olduğu. Hatta Can'la abisi bir tane ekşi şey aldı. Bir tane Can'ın amcasına verdik. Yani neredeyse çıkartıyordu ağzından, o kadar çok can.
Aynen şampiyon.
Neyse. Şimdi biz bir tane sarısını mı turuncusunu mu deneyelim?
Sarı deniyor.
Sarı deneyelim. Bunun ağzını koparıyorsun, Can gösterecek şimdi.
Şimdi arkadaşlar. Anne sen de gel bak. Şimdi arkadaşlar annem de geliyor, ona göstereceğim. Çekiyorum böyle. Bu Coca-Cola gibi plastik, dışı yenmiyor.
Dışı plastik gibi.
Şöyle annem bekliyorum.
Hadi hadi göster.
Hadi anne. Göstermek amaçlı dışı plastik. Buradan ağzınızı açıyorsunuz. Bunu.
Su mu akıyor anne?
Evet içine.
Ver bakayım şunu. Bunu. Bu ne bir şeye benzemiyor yani. <laughs> Dünyanın parasını verdik buna.
Ne kadar verdin sana?
40 lira.
Kaç?
50-40.
Oo, çok pahalıymış bunlar.
Değişik ama bu kadar şeker yüklemesine sen biraz yani. Bence bu videonun ikincisini çekelim yani.
İkiye bölün bence.
Evet yani bu kadar şeker yüklemesine gerek yok.
Hayır ya. Tek tek yiyeceğiz hepsinden. Küçük az.
Ha?
Azar.
Ama bunu katabilirsin şu.
Bu da burada. O da oraya koydum. Sen seç.
Bu arada kuşumuz da geçti. Tanımayanlar için arkadaşlar. Neydi bizim kuşun ismi? Limon.
Limon.
Çünkü sarı renk.
Sen seç.
Canın giydiği gibi. Aslında şunu seçmek istiyorum.
O var ya. Aç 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 aç.
Şimdi bunu hiçbir yerde görmediniz bunu. Biz de ne olduğunu tam bilmiyoruz.
Gördüler. Görmem bile.
Öyle mi? Yani sen daha önceki videolardan falan izlemişsin belki. Şimdi bunun ismi Juicy Drop.
Buna ben buna 60-70 lira verdim. Yani 3-4 lira euroya geliyor.
Evet. Şimdi şuradan açılıyor.
Best ver. Anne dur gitme.
Açıyorum.
Nereden açılıyor?
Şu ortadan yaracağız.
İlk şu açılıyor herhalde.
Bunu içinden şöyle
Hayır o tek onunla bitmiyor.
biliyorum bir sıvı sıkacağız ona da. Şeyi gör. Şunu sen şunu göster arkadaşlara.
Şöyle içi böyle. Gözünü kapat, ben açmak istiyorum.
İyi peki. Ama bayağı açılmayacak gibi.
Sen aç o zaman.
O niye ikili
Bir tane makas
Basit.
orada? O niye ikili orada?
Ne?
O niye ikili orada?
şey yaparız şimdi.
Sanki şuradan açtım gibi. Bir dakika makasla. Makasla.
Basit noktası tamam. Şimdi gözünü kapat.
Heh.
Sen göz
Ben yemiyor musun? Bu bayağı da korunaklı yapmışlar arkadaşlar. Kalem kalem gibi bir şey bu.
çıkıyor.
İçinde ha
Bunu alıyoruz. Şu arta boşluğu var ya.
ha şu itiyor mu şuraya? Yoksa ha burası değil şurası. Ha
Buradan
Kalem gibi.
şimdi göster.
geliyoruz.
Jeli akıtıyor Can.
Bunu istiyoruz.
Elinden göremiyor arkadaşlar.
Şöyle. Yiyoruz.
İyi mi?
Güzel.
Hayatımda görmediğim şeyler.
Bir tane de bana yap bakayım.
Güzel.
Ben tutayım da sen şey yap. Akışkanlığını görsünler. Kalem gibi bakın. Evet, atıyorum.
Olur olur.
Lan beni de şey yaptın.
Güzel.
Sapladım.
Güzel.
Şey mi? İlk yediğimize benziyor.
Güzel.
Bunun esprisi böyle bir kalem yapmışlar.
Şeker. Kalem koyuyorlar. Espri gibi. Diyebiliriz. Buna koyuyoruz. Ben mi seçiyorum?
Bunu koyuyoruz ama. Koy.
Ne yiyoruz?
Sıra senin. Bence biraz ikinci bölüme şey yapalım.
Hayır hayır hayır. Bunların hepsini yiyelim şimdi.
Öyle mi?
Evet. İkinci bölümünü yok var çekme. Oraya hiç yiyesim yok şu anda.
O zaman işte bunlar ikinci bir. Şu anda iki ama bak şeyin olmayanları tamam.
Hayır ya, hayır hayır. Hayır. Bu pizza yiyeceğim. Pizza yiyelim.
Bir dakika. İlk önce ekrana bir bakalım.
Hani bir tane yiyorum ya. Çok fazla mı yiyorum?
Gösterelim arkadaşlar. Böyle bir jelibon yapmışlar.
Bu?
Ben bunu Türkiye'de benzerlerini gördüm. Ama tadını bilmiyorum.
Evet var. Tabii.
Bunun hamburgeri vardı, pizzası vardı.
Ama ben pizzası yenilmiyormuş. Hamburgeri yenilmiyor.
Yeni mi? Onu toprağı şeyin Can'ın kuzeni şeyden aldı. Pardon açtım senden habersiz ama.
Aç aç.
Şunu koyayım.
Pizza altı var.
Pizza altı yani.
Ne var burada? Bir bakalım. Bu ne? Spagetti mi? Bu ne ya?
Spagetti.
Bu ne öncelikle?
Meyve tabağı mı bu sanki? Veya karışık muzlar var.
Yumurta. Altında da pizza var.
Pizza. Bir şey paylaşalım Can. Başka muz seç.
Ne yiyoruz?
Çok fazla var. Bir tanesini paylaşalım ısır. İyi mi? Bana çok bir şey büyük mü?
Muz tadı alamıyorum.
Yo geldi. Geldi geldi. Ve sanki içinde böyle bir su da var.
Bu da gayet güzel.
Ben beğendim. Diğer ikisinden daha iyiydi.
Evet.
O Haribo ve şeyinkinden daha iyiydi.
Bu da gayet güzel. Bunu deneyelim be.
O sakız ama yani ben sakızdan sonra şey yiyemem ki.
Tamam, o zaman en son sakız bu.
Küçük alırım herhalde. O da sakız.
O zaman bu.
O da çok kötü.
Bunu yiyelim o zaman.
Onu göster. Bence bugün canımız ondan çok istemiyor.
Benim istiyor. Bu sakız değil ki ya, küçücük bir şey.
Ben ondan yemeyeceğim. Daha önce tadına baktım, sen biliyorsun. Göster arkadaşlara.
Tattı. Şimdi biz de yemeyelim bence. Tadına baktık çünkü biliyoruz tadını. Bu Almanya'da yapımı. Böyle bir şey.
Dur ismini okumaya çalışayım sizin için.
Maya Mahon Blacks.
Mao. Mao. Yaklaştırıyorum kameraya.
Babam getirmişti.
Evet.
Mahon Blacks. Güzel bir şey.
Bu şeylere benziyor. Bizim aynı Tofita şey Tofit.
Diyebiliriz. Evet, Tofita ne derler böyle. Bir farkı yok yani.
Hı.
Aynı bizimkiler de var. Tofitaları biliyorsunuz, çilekli filan. Bunda ne var bunda? Enginarlı filan yapıyorlar yani. O farkı var.
Hı.
Değişik sebzeli filan yapıyorlar.
Hı.
Onlar havaya girmeye çalışıyorlar. Bunu deneyelim mi?
Yani bunun kabı vardı ama soyulmuş, attık.
Attık. Bu da normal biliyorsunuz.
O yine
Sweet şekerler oluyor böyle. Şöyle gösterebilirsiniz bunları. Sweet şekerler.
tamam, sweet zaten İngilizce'de şeker demek. Şeker şeker diyorsun.
Ekşi şekerler diyorum yani.
Sweet o zaman ekşi demek istiyorsan başka şeker.
Lemon. Ama ben mavisini hiç görmemiştim. Hep böyle yeşil falan satılıyor.
Bana veririz. Bu da jelimsi bu.
Şuna bakalım. Bir farkı var mı tadı olarak?
Ben yemeyeceğim, yeter bana. Oo. Arkadaşlar ben araya bir çay patlatayım.
Ne derler buna? Jelim.
Evet.
Jel. Diyebiliriz. Bu ara artık sakız harici yediğimiz son ürün. Değil mi?
Evet.
Bunları açmaya gerek yok boşuna.
Onları açmaya gerek yok. Başka bir
Küçük bir Nutella Mints. Bunlar evde çok var. 5000 like atana gönderiyorum.
<laughs> Can biraz başka YouTuber'lardan etkileniyor. Henüz daha öyle bir şey gönderecek durumumuz yok.
Şaka şaka.
Ama sizin için tadıyoruz. Evet. Bunu Can'ın annesi de çok sever.
Bir tane mi?
Annene vereceğim ayrıyeten bir tane.
Arkadaşlar
Aldın mı sen?
bu arada Perşembe sınavım var.
Ver bakayım. Böyle ağızdan ağza yiyoruz ama baba oğul arasında çok problem olmaz.
Yiyeceğim mi daha?
Yok, eminim.
Bu arada sakızlardan ben tatmayacağım. Sevmiyorum sakız. Dolayısıyla
Şunu yerim bence.
ekranı sana bırakıyorum.
Gidiyor musun?
Ekrana gidiyorum. Bu kadar yeter arkadaşlar. Kalan iki sakız denememizi Can sadece sizinle yapacak.
Hayır.
Ben ne?
Hayır hayır. En sevdiğimizi ben sakız yemeyeceğim.
Ha, sakız yemeyecek misin?
En sevdiğimizi seçelim.
Sakızları ayrı program yapalım. Valla ben en son en çok işte kabı burada. Gofret. Sanki böyle gofretin arasına sarelleyi şey yapmışlar.
Hepsini bir açıklayalım bence. Bir şimdi.
Nutella'yı şey.
Öncelikle bunun ne olduğunu açıklayayım.
En lezzetliyiz bak. En lezzetliyiz.
En lezzetli ve en lezzetli.
Ben lezzetli bunu seçiyorum. Sen?
En lezzetli bunu seçiyorum.
Sen?
Bunu bir açıklayalım.
Sen de mi bunu seçiyorsun?
Yavaş yavaş gidelim bir saniye. Arkadaşlar bu Nutella Mills kruvasan ekmekleri gibi sert bir ekmek olur ya. Üst düzey simit ekmeği gibi ama kıtır gibi öyle değil. İçine Nutella ve fındık koymuşlar. Gayet güzel. Ama ağır bir çikolata koymuşlar.
Ama yani krem.
Ben beğenmedim.
Ciddi mi? Ben o zaman ben şey seviyorum.
Bunu seçmiyorum.
Nutella çok seviyorum. Ondan şey yapıyorum yani. Ben bunu seçiyorum.
Bu da
Şimdi en lezzetlisini söyle. Karıştırma başka bir şeye.
benim en lezzetli olduğum
Ben tercihimi yaptım.
ne biliyor musunuz?
Sonra en enteresanı soracağım.
Nerede?
En enteresan.
Hangisiydi o ya? Şu. Haribo.
Göster, göster.
İlk tattığımız Haribo pasta fruta.
Evet, yani böyle şeyler var. Evet.
Tadı geliyor yani içindekinin. Ben o yüzden sevdim.
Evet, damak tadı.
Bu da normal Haribo ama nasıl derler böyle bildiğiniz Haribo değil. Şey bir araba, şekli bir araba.
Arada bir tane patlattım yani. Hı?
Hı hı.
Gözümden kaçmadı tamam.
Nutella'nın tadı çok ağır geldi, o yüzden değiştirmiş.
Tamam. Peki en enteresanı seçiyoruz. Ben fikrimi söyleyeyim.
Mesela bir şey söyleyeceğim.
Ben böyle bir şey görmedim. Şu. Yani kalemle şuradaki şeker toplarının içine şey sıkmak. Neydi? Jel sıkmak ve ondan sonra yemek. Enteresan geldi. Benim en enteresan tercihim bu. Şu da olabilirdi. Ama bunu Türkiye'de de çok gördüm.
Ben bunu anlamadım ki.
Yani en enteresanı.
Ama anlamadım, enteresan. Üstüne spagetti mi var, yumurta mı var? Muzun yanında olur mu yani?
Ha.
Pizza diye aldık biz bunu.
Garip bir şey yani. Altından pizza çıktı. <laughs>
Siz hiç gördünüz mü spagetti şeyin üstünde?
Evet. Senin en enteresan bulduğun hangisi? Ha.
Benim en enteresan bulduğum bu. Ben bunu ilk başta alırken kola.
Hangisi? Hangisi? Şu.
Evet.
Ha. Niye hiçbir enteresanlığı yok? Bunda Türkiye'de 50 tane var.
Nasıl? Ben ilk başta alırken direkt yenmesi için alındığını düşünmüştüm.
Ne yapılıyor?
Değişik bir şey çıktı.
Ne yapıyor?
İçini açıp kola gibi içiyorsun yani.
Yüz. Ha şu. Ben de kola deyince onu gösteriyorsun ya. Bunu, şu öbürünü söylüyorsun.
Hangisini?
Bunu söylüyorsun.
Hangisi ya?
En enteresan bunu mu buldun?
Sen hangisini diyorsun zannediyorsun?
Ben az önce ayıcık şekerli renkli var ya, onu söylüyorsun.
Hı, değil.
Ha, yok. Tamam. Bu da enteresan da. Ben bunu unutmuşum. Çöpünü buraya attığımız için.
Yani ama enteresan ve lezzetli diye baktığın zaman ikisinin arasında benim tercihim o. Yani jeli sıkıp şey yap. Bunun bir özelliği yok.
Ama bu jel de çok sert.
Benim çocukluğumda böyle bir şeyler vardı biliyor musun?
Ya bunda da plastik tadı geliyor.
Benim çocukluğumda.
Plastik tadı geliyor.
Yani senin yaşlarında vardı böyle bir şeyler. Plastikte değil de daha naylon poşetin içinde gibiydi.
Arkadaşlar videoyu kapatıyorum.
Evet bak ben sonuna kadar kaldım ben de.
Bir saniye.
Benim buradan bir çocuklara bir uyarım var yalnız. Yani şimdi gidince Can yani videoyu kapattıktan sonra hemen dişlerini fırçalayacak. Ve bu kadar şekeri de aynı anda yemeyecek. Sadece bu enteresan olduğu için ona müsaade ettim. Arka arkasına şekerleri yemeyi yemeyin.
Yemeyin. Don't eat any sweet.
Sugar.
Sugar sweet.
Evet oldu. Thank you. Tamam.
Arkadaşlar sizleri seviyoruz. Bu videonun ikincisi gelebilir ama ekşi gelebilir.
Sakızlı.
Ekşi, bak şöyle bir video çekebiliriz. En acı içerikler.
Hayır, şu anda seyircilere göstermediğimiz elimizde ağızda patlayan şeker, Oreo'nun Türkiye'de görmediğimiz bir modeli, iki tane sakız var.
Arkadaşlar video
Bir de gofret vardı.
beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Evet, bir de Litvanya'ya gittik.
Görüşürüz.
Bunları Litvanya'dan getirdik. Litvanya'ya iki farklı uçakla gittik. Değil mi? Birisi Polonya Hava Yolları, diğeri de Türk Hava Yolları. Can bunun için ayrıyeten bir video yapacak. Hangi hava yollarını neden daha çok beğendiğiyle ilgili.
Ben mi yapacağım?
Evet, sen yapacaksın. Çünkü bana yolda gelirken detaylıca anlattı. Ben şey yapıyorum. Bu da size fikir verebilir şey yaparken.
O videoda bir bugün değil de cuma ya da cumartesi gelip buraya oturup cuma ya da cumartesi buradayız.
Görüşürüz.
Buradayız. Aynı masadayız.
Sen onda ben olmam, onu sen, ben olmam, sen çekersin.
Çekiyoruz.
Görüşürüz.